Bugün sizlere bedava almayı göstereceğim. Abone olup beğen ve bildirimleri aç ki daha fazla video gelsin.
Shout out time.
Hadi başlayalım. Bu oyuna giriş yapın. Bedava Dominus'u bu oyundan alabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey akık almak veya beklemektir. Ve çarkı çevirmeyi kullanın. Ve dahası var. Bu Dominus'un iki parçası var. Onu da almanız gerekiyor. Bu parçalar omuzluk ve kafalıktan oluşuyor. Her altmış saniye için bir döndürme hakkı kazanacaksınız. Ama premiumlu üyeler otuz saniyede bir döndürme hakkı kazanırlar. Dominus'un ilk kısmını böyle alabilirsiniz. Görüşürüz.